Merhaba arkadaşlar, şimdi yumurta challenge yapacağız. Bakalım kim kazanacak.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oynayacağız şimdi.
İnşallah benim elimde patlar.
Acaba yumurtayı kim kıracak?
Ben.
Başlayalım mı? Sırayla. Oyunu öğrendin. Ben kaldırdığım zaman sen yana vuruyorsun. Sen kaldırdığın zaman ben yana vuruyorum. Şaşırtmak için, tamam mı? Hadi başla. Sıkı vur. Hızlı. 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 Tamam. Hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Yan tarafa. Öğreniyoruz yavaş yavaş. Hızlı vuruyorsun. Daha hızlı. Aa, az daha kırılıyordu. <laughs> Getir. Hadi hızlan, hızlan, hızlan. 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 Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Yan tarafa vuruyorsun. Şaşırtmadığın zaman yan tarafa. Yan tarafa vurma kaldırmayınca. Hızlı vur. <laughs> Kırılmadı yumurta. Sert vur. <laughs> Sert vur. Bana bak. Bana bak. Yumurtaya bakma. Sert sert. Hadi hızlı hızlı. Çok heyecanlanıyorum. Yumurta acaba kimin elinde kırılacak? Hızlı. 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 Az kırılmadı yine. Sert vur ama. Hayır, sırayla. Sert vur, sert böyle vuracaksın.
İyi misin artık?
<laughs> Vuruyor vuruyor kırılmıyor. Serra, senin gücün mü yok acaba? Elimiz yoruldu artık. Acaba kimde kırılacak yumurta? Sert vur ama böyle kırılmaz ki. Sert vur birazcık.
Kaldırsana.
Sert vur.
Aa, çatladı. Bir daha.
Azıcık ama.
Sert vur böyle. Sert sert. Hızlı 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 hızlı. <laughs> Aa, sert. Aa, yumurtayı mahvetti. Şimdi hadi elimizi yıkayalım. Sarısını bile patlattın Serra ya. Tamam hadi şimdi elimizi arkadaşlara görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay yap.
Bay bay.
<laughs>